Şimdi sana dijital dönüşüm konusu dışında bir soru yöneltmek istiyorum. Senin de benim de üzerinde durduğumuz bir konu ama sen çok böyle rafine anlatıyorsun gerçekten.
Çok sağ ol.
Biraz kişinin kendi kariyerini yönetmesiyle alakalı, öz yönetimle alakalı bir soru olsun. Genelde baktığımızda herkesin kariyerinde bir yükselme amacı, hayalleri var. Ama burada bir beklenti dahilinde olduğumuzu da görebiliyoruz. Bu biraz edilgenlik hali gibime geliyor. Bizim elimizde olmayan konular orada şartlar, ve karar alacak kişiler vesaire bizim aslında etki alanımızda değil. Ben biraz daha kontrol edebildiğimiz alanla ilgili bir soru sormak istiyorum. Ve bu noktada kişi kendi kariyerini nasıl geliştirebilir, nasıl inşa edebilir? Bu soruyu sana yöneltmiş olayım.
Çok teşekkürler. Öncelikle kariyer tanımının üzerinden çok böyle hızlıca geçmek istiyorum müsaadenle. Tabii. Kariyer, yani bizim daha çok algıladığımız ünvanlarla çok eşleştiriliyor. E, terfi almak, e, şef olmak, müdür olmak, direktör olmak, bir günün birinde genel müdür olmak ama kariyer bunlardan farklı olarak bir e, değerlendirmesi gereken kavram. Çünkü bu ünvanlar şef olsun, müdür, direktör olsun bize ait değil. Bunlar bize firmaların verdiği emanetler. Bize bu e- ve emaneti verenler, bu apoletleri buraya takanlar istedikleri zaman da bunları alabilirler. Hal böyle olunca ünvanlar bize ait değil ve bizim kariyerimizi temsil etmiyor aslında. Bizim kariyerimizi, bir kişinin kendi kariyerini aslında üç bacakta yükselen bir yapı olarak tanımlıyorum ben. Bu yapıyı senin de bahsettiğin gibi kendisi sorumluluk alarak, kendisi, kendisi inisiyatif kullanarak aslında yükseltebilir, yükseltmeli de insan. Bu üç bacaktan birincisi yetkinlik. Kişi bazı yetkinliklere sahip olmalı. Hatta o yetkinliklerde çok iyi olmalı. Yetkinlik ne demek? Bilmek ve yapabilmek.
Hı hı.
Ben mesela bir planlamacıyım. Çok iyi planlama yaparım. Stok yönetimini çok iyi başarırım diyebilmek. İkinci kulvar ise başarı hikayesi. Sahip olduğunuz yetkinliklerle bir başarı hikayesi yazmanız gerekiyor. Örneğin planlamacıdan örnek verdik. Evet, çok iyi planlama yaparım, stok yönetimini çok iyi yaparım. Bunun sonunda ben çalıştığım şirkette stok seviyesini otuz beş günden yirmi yedi güne düşürebildim diyebilmesi gerekiyor. Veya X şirketinde stok yönetimi modelini sıfırdan ben kurdum diyerek bir başarı hikayesi yazması gerekiyor.
Evet.
Üçüncü bacak ise network, yani bağlantı ağı. Ne demek bu? Bizler bazı yetkinliklere sahibiz. Bazı işleri çok iyi yapıyoruz. İkinci bacakta başarı hikayeleri yazdık. Üçüncü bacakta ise başarı hikayelerimizde insanlar üzerinde güzel izler bıraktık. Bizim güzel işlerimize, başarılarımıza şahit olan insanlar bizim olmadığımız zamanlar bizi konuşacaklar. Bize referans olacaklar. Burası da üçüncü kulvar. Aslında bu üç bacakta kendi yapımızı kendimiz inşa edebiliriz ve yükseltebiliriz.
Harika.